Selamun aleyküm. Daha önce böyle bir video çekmedim ama ilk defa olacak. Kitap açılış videosu. Bayağı bir kitaplarım geldi. Ee, vallahi hangi kitapları sipariş verdim falan ee, hiç aklımda değil. Ee, bunlara bakacağım. Ee, Vakıf e, önemli o kafamda Asimov'dan. Ee, onun daha önceki e, serilerini almıştım. Vakıf yoktu. O, ge- o gelmiştir. Ee, bir de Sefiller vardı galiba. Bakalım. Açmaya başlıyorum. Ha. Alexandre Dumas, Monte Cristo Kontu iki cilt. Bu var. Bunu söylemişim. Sonra bakalım. Edebiyat klasikleri de geçiyor. Ha bak bu da Büyülü Dağ diye iki cilt, iki ciltlik bir kitap. Hani bir Nobel ödüllü bin dokuz yüz yirmi dokuz Nobel Edebiyat Ödüllü bir kitap. Bunu bir videoda görmüştüm. Tavsiye ediyorlardı. Hamburglu genç gemi mühendisi Hans Castorp üç haftalığına kuzenini ziyarete gittiği bir İsviçre sanatoryumunda kendisinin de tedaviye ihtiyacı olduğunu öğrenerek yedi yıl kalır. Bu süre içinde doktorlar ve hastalar dünyasını, Batı felsefesinin iki kutbunu, platonik bir aşk serüveninin sarhoşluğu içinde yaşayarak tanır. Sanatoryumda kaldığı süre içinde hastalık ve ölüm gibi deneyimlerin ötesinde hayatın mucizesini kavrayan Castorp'un yalın ruhu bir değişim geçirir. Thomas Mann roman sanatının bütün incelikleriyle yarattığı ironik bir üslupla sunduğu bu yapıtında, yapıtında zaman, karşıt kültürler, aşk, hastalık, ölüm gibi evrensel temaları işliyor. Birinci Dünya Savaşı öncesinde çağın dünya sorunlarını, bir uygarlığın çöküşünü inceleyen burjuva geleneğini ve ahlakını yer yer sertçe, ironik bir dille eleştiren Büyülü Dağ, çağa tutulan bir ayna diyor. Evet, merak ettim ama ondan önce okuyacaklarım var. Of. Yaz gelince de alerji başlıyor bende. <clears throat> Polenlere karşı galiba. Ha, bu Kayıp serisi diye Kapıların Dışında.
Bunun şeyi de vardı galiba ya. bin sekiz yüz seksen dört müydü? Öyle bir şey hatırlıyorum. Tolstoy'dan Aile Mutluluğu. Tolstoy zaten e, bilmeyen yoktur. Onu bakalım burada ne var? Ha. Martı. Ha, burada şey dağıtmışlar. Galiba yazar mı bu? Bardak altlığı mı deniliyordu buna? Yüzünde de kahkahasını kaybeden temel dayanağını kaybeder. Aklıma Joker geldi. Tövbe estağfurullah. Cehaletimizi kırabiliriz. Becerilerimizi, yeteneklerimizi ve zekamızı kullanarak kendimizi bulabilir, kendimiz olabiliriz. En önemlisi özgür olabiliriz. Uçmayı öğrenebiliriz. Güzel. Bakalım bunu şöyle şey yapayım da hepsini sonra şey yapacağız. Burada da bir iki ciltlik bir şey var ama e, bakalım. Ha, Suç ve Ceza. Ya Suç ve Ceza evde mutlaka olması gerekiyordu babamın e, kütüphanesinde ama bulamadım. E, bulamadığım için de bir de yani hani bayağı bir eski e, ciltiydi. Bayağı aradım, bulamadım. Mecbur tekrar sipariş verdim. Dostoyevski'den Suç ve Ceza. Bunu şöyle kenara ayıralım. Bu ne ya bu? İnce kitabı kocaman şey yapmışlar. Duvar. Jean Paul. Bu da özgürlük, özgürlüğü vurgulayan varoluşçu felsefenin simge yapıtlarından biridir diyor. Şurada ince ince kitapları burada var, bakalım bunları şey yapalım, açalım da. Ha, oba. Agatha Christie'nin Doğu Ekspresi'ndeki Cinayet.
Agatha Christie'nin şöyle gözüküyor mu ama? Ya bunlar e, Sherlock Holmes gibi bayağı çok saran, ya benim okumaktan çok hoşlandığım türdeki kitaplar. Bu da Agatha Christie. Porsuk Ağacı Cinayeti. Agatha Christie. Tavsiye ederim. Özellikle böyle e, cinayetler falan böyle hani hiç beklemediğin bir şey çıkıyor ya hani. Acayip sarıyor, güzel oluyor. O yani filmi izlemenize gerek yok yani bunları okusanız zaten inanılmaz kafanızda filmler canlanmış oluyor. Ya ama muhtemelen ki zaten bunları okuyacağım ben de ilk önce. Bunu güzel paketlemişler. Vay. Agatha Christie. on altı elli treni. Agatha Christie. Bunu nasıl açacağız yahu? Çok şey yapmışlar ama. Aa, bu farklı bir kitap. Vay. Bakın bunu, bunu da bir videoda görmüştüm. Ee, Adem'le Havva'nın cennetten kovuluş e, hikayesi, Kayıp Cennet diye. Merak ettim. Ee, Adem'le e, Havva'nın şeyini, Hazreti Adem Aleyhisselam'la zaten e, ilk insan, hani çoğu kişi bilir ama bir yabancı bir yazarın e, neler anlatmış yani çok bunu bunu bununla alakalı. E, mesela on yedinci yüzyılda İngiliz edebiyatının kör Homeros'u olan John Milton, Milton Adem ile Havva'nın cennetten kovuluşunu içeren dinsel bir e, mite edebi bir elbise giydirerek edebiyat tarihine çok değerli bir hazine bırakmıştır diyor. E, bunu da ilk önce okuyabilirim.
Şu an ilk önce neyi okuyacağımı karar veremiyorum. Hepsi de güzel. Ya bu iki ciltlikleri kesinlikle onu zaten tatilde ok-, ok-, okurum. Yani onun iki ciltlik kitapları okumam. Ee, önce yani bu Agatha Christie'nin, ne bileyim bu işte Kayıp Cennet falan bunları okurum diye düşünüyorum. Bu da Can Yayınları, ha Simyacı. Ee, bu kitabı da e, çok e, methettiler. E, Simyacı. Yani internette, sosyal medyada özellikle çoğu kişinin e, okunması gerektiğiyle alakalı işte videolarını falan gördüm. Şimdi hatırladım. İşte bin dokuz yüz yetmiş altı yılından bu yana Türkiye'de de çok okundu, çok sevildi, çok övüldü bu kitap yazıyor arkasında da. Ee, büyük bir doğu klasiği olan Mevlana'nın ünlü mesnevisinde yer alan bir küçük öyküden yola çıkarak yazılan bu roman, yüreğinde çocukluğunun çırpınışlarını taşıyan okurlar için klasik yapıt haline geldi diyor. Simyacı, İspanya'dan kalkıp Mısır piramitlerinin eteklerinde hazinesini aramaya giden e, Endülüslü çoban Santiago'nun e, mas, masalsı yaşamının öyküsü. Aynı zam- ama aynı zamanda bir e, nesihatname diye e, gidiyor. Simyacı okumak herkes e, daha e, uykudayken şafak vakti uyanıp güneşin doğuşunu izlemeye benziyor diyor. Bunu da okuyabilirim ilk önce. Bakalım ki ya Kayıp Cennet ya Simyacı ya da Agatha Christie'nin oku- okuyacağım büyük ihtimal. Şunları da açalım. Bu da Agatha Christie. on kişiydiler. Ya Agatha Christie'nin çok eserleri var. Ben işlerinden seçerek mesela bunu, bunu da hani büyük boy diye şey yaptım ama bu mesela küçük boyuymuş ama olsun. Baya ben içlerinde yani en çok okunanlarını sipariş verdim. Aa tüh, poşeti yırttık. Vallahi bu zaten şey neyse. Ha, Alexander Dumas üç Silahşör. üç Silahşörler diye galiba. Bunun filmi de vardı. Filmini izlemedim. Ee, hatta çizgi filmde olabilir üç Silahşörlerin. Ee, ben de bunun kitabını e, mutlaka okuyayım diye kendim sipariş verdim. Bunu da bir tarafa koyuyorum. Bayağı kalın bir kitapmış. Şimdi bunu açalım. Ha, işte geldi. Asimov.
Vakıf serisi, Vakıf, İkinci Vakıf ve Vakıf ve İmparatorluk. Ya bu ilk üç serisi ki zaten bundan önce çıkarmış oldukları Ben Robotum'du galiba ismi. Ee, sonra e, şey var, Galaksi Yıldızları mı? Ee, bir dört kitaplık serisi var. İlk önce zaten onları okuyup e, sonra bunlara geçmek gerekiyormuş. Çünkü bayağı araştırdım. Ve çıkmış olduğu senelere göre zaten. Tahminen çıkmış olduğu senelere göre e, okuyacağım ben. Bunu da bir kenara bırakalım. Bu neymiş? Bunun yüzünde zaten yazıyor ama. Nikolay Vasilyevich Gogol, Ölü Canlar. Bu da bir e, Ukrayna'da işte e, ne diyor? Orta toprak sahibi bir ailede dünyaya gelmiş. E, çocukluğunu etkileyen kör yaşamı ve e, geleneklerine, eserlerine yansıtmış. Ukrayna halk kültüründe, kültürünün e, ögeleriyle işlenmiş öyküler yazdı diyor. Bu da bir e, edebiyat kitabı. Bakalım bu neymiş? Ha. George Orwell, George Orwell mı? Orwell. George Orwell veya George Orwell artık. Ee, bu beş parasız. Ee, galiba bu Paris'te geçen e, olaylarla alakalı diye hatırlıyorum ama bakalım şunu çıkaralım. Galiba bu, evet, Paris ve Londra'da beş parasız yirminci yüzyılın en büyük romanlarından George Orwell'ın Avrupa'nın iki büyük şehrinde Paris ve Londra'da yaşadığı sefaleti e, olanca gerçeğiyle anlattığı son derece önemli bir eser diyor. Paris ve Londra'da beş parasız köleliğin hiçbir zaman modern zamanlarda bile ortadan kalkmadığını, sadece görünüm değiştirdiğini anlatıyor diyor. Bu da, bu da oku, bunu da okuyabilirim. Ama artık birini seçeceğim. Ya muhtemelen Agatha Christie'nin okuyacağım. Ben ona bayağı heyecanlıyım. Çünkü ya beni en çok saran Kitaplardan bu bin dokuz yüz seksen dört zaten bu. E, bunu çoğu kişi biliyordur. Hatta okumuştur. Çoğunuz bile okumuş olabilir. Ben okumadım. E, iki tane, e, bu iki yazarın iki önemli kitabı diye sipariş verdim. bin dokuz yüz seksen dört yazarın geleceğe ilişkin bir kabus senaryosudur diyor. Yani mesela bunu yazmış ama ta günümüzdeki olabilecek şeyleri bile hani tahmin ederek e, yazıyor. Bireyselliğin yok edildiği, zihnin kontrol altına alındığı, insanların e, makineleşmiş kitlelere dönüştürüldüğü e, totali, totali, totaliter bir dünya düzeni romanda inanılmaz bir hayal gücü en ince ayrıntısına kadar kurgulanmıştır. Geçmişte ve günümüzde dünya sahnesinde tezgahlanan oyunlar düşünüldüğünde ütopik olduğu kadar gerçekçi bir romandır. bin dokuz yüz seksen dört güncelliğini hiçbir zaman yitirmeyen bir başyapıttır. Yalnızca yarına değil, bugüne de ilişkin bir uyarı çığlığıdır. Önce bunu okuyabilirim. Karar veremiyorum. Ya, mutlaka birini okuyacağım ama karar veremiyorum. Hepsi de çok güzel. Ya daha aslında o kadar çok kitap var ki okunacak. Yani keşke böyle zamanımız olsa da, değil mi? Böyle rahat hani e, ağacın böyle kocaman çınar ağacının altında kuşların sesleriyle böyle bir manzara eşliğinde okusak. Oku oku kapat, oku oku geç. Yani böyle bir zamanımız olsa okusak ama işte maalesef iş, hayat, aileler. Bunlar da Tolstoy, çocukluk, ilk gençlik, işte gençlik, çocukluk. Tolstoy'un üç eseri daha var. Ve yani hani o kadar çok kitabı e, da bir yanda da sipariş veremiyorsun. Yani durumuna göre ben yavaş yavaş okuyacağım kitapları sipariş veriyorum. Ha, Tolst-, bu da Tolstoy'dan İnsan Neyle Yaşar. Bu da çok güzel bir eser. Bakalım. E, muhtemelen bin dokuz yüz seksen dört okuyacağım önce. Sonra yazarın diğer eserini okuyup bu iki, bu iki e, kitabı Agatha Christie'nin okuyacağım demiştim. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Bu iki bin dokuz yüz seksen dört ile e, Paris ve Londra'da Beş Parasız e, kitabı okuyup sonra Simyacı'yı okuyacağım. Sonra Agatha Christie'lere geçeceğim. E, bu hani Sefiller de gelmişti. Sefiller de olacak bir yerde. Sefillerin de olması lazım ama e, onları tatilde çok zamanımın, e, vaktimin çok olduğu zamanlar e, okurum. E, ve Jose Mourinho'nun da kitabı hakkında konuşacağımı söylemiştim daha önce bir kısa bir short videomda.
Ee, daha önce hiç kitabı okuduktan sonra yorumlamadım, yorum yapmadım. Ee, bakalım e, oku, okuduktan sonra e, yorum yaparım. Ama çok etkilendiğim kitap hakkında e, etkilenirsem yorum yaparım. Etkilenmezsem de mesela çok e, beğenmediğim, abartıldığını düşündüğüm bir kitap olursa da onunla alakalı da e, yorumumu yaparım. E, şimdilik e, hoşça kalın diyorum. İnşallah şampiyon oluruz. Konuyu nereye bağlıyorum? Gene Fenerbahçe'ye bağlıyorum her zamanki gibi. Yaşa Fenerbahçe.